Fuck that shit. Ama şimdi ben bu videoyu tıklamadan nasıl geçeyim yani? Ağlamaya gerek yok. İlk defa çiğ köfte yaptım.
Merhaba arkadaşlar, ben Klara. Nasılsınız? Bugün ne yapıyorum?
Abi madem insan dünyaya bir defa geliyor, astronotlar insan değil mi, bir de sunu izlersen I would be glad.
Shut the fuck up. Teşekkür ederim.
İlk defa evde çiğ köfte yapacağım. Siz hiç evde çiğ köfte yaptınız mı?
Evet Klara abla. Üzücü bir haberim var. Çok üzücü bir haberim var. Uyulması gereken ilk kurallardan biri de hijyendir. Hijyen çok önemlidir. Bu sebepten galoşlarımızı takıyoruz. Evet, öyle bir kötü bir anım var. Özür dilerim.
Merhaba hocam. Burada yazana göre
Şefim.
köfteyi en son haline kavuşturuyorum.
Urfalıyım ezelden.
Kızım, dini yazmış değil mi? Orientez'i de kalpleyip yazabilir miyiz? Orient. Bakalım ne kadar farklı olacak Klara ablamızınkiyle bizimki. Teşekkür ederim. Orientals. Jet ski yazıp öpüyorum. Seni de kalpliyoruz. Öpüyoruz. <clears throat>
Ben hep dışarıdan alıp yiyorum. Ve çiğ köfte yapmayı zor diye düşünüyordum. Ama markette böyle set buldum. Ve ne yazıyor? 15 dakikada pratik çiğ köfte yazıyor.
Bizim çiğ köfte hikayemizin arkasında o kadar kötü bir hikaye var ki bu arada. İnanamazsın. Chat. O kadar kötü ki. Ben sonra o çiğ köfteyi fırınladım. Hep Hürkan'ın suçu bu arada. Gitti buz atacağız, buz atacağız. Buz attık. Hepsi eridi. Çok fazla yağ koyduk. Çiğ köfte leş gibi vıcık vıcık bir hal aldı. Ondan sonra ben dedim ki içindeki suyu buharlaştırarak çıkartarak çiğ köfteyi haline getirebiliriz. Çiğ köfteyi fırına attım sonra. Hayatımdaki en yani böyle flash bombası yemiş gibi oldum. O fırının kapağını açtığımı hiç unutmam yani. O fırında 10 dakika durdu, tamam mı? Açtım fırını. Suratıma böyle bir isot. Kafamda şu çalıyor.
De yazar mısın?
Yani 15 dakikada çiğ köfte olacakmış.
Abo abi başarının devamı diler. Beni aşıkla aşık gecesine yaz. Kızım.
Güzel olacak mı? Bakalım.
Vrem'i aşıkla aşık gezisine yazıp şey yapabilir miyiz?
Siz çiğ köfte seviyor musunuz? Ben ilk çiğ köfte yediğimde sevmedim.
Teşekkür ederim Vrem. Öpüyorum.
Yani yediğimde çamur gibi hissettim.
Ne? Çiğ köfteye mi sövdü?
Ve uzun zamandır sevmiyordum. Ama bir gün akşam geç saatlerinde acıktım.
Ve arkadaşım dışarıdan çiğ köfte alıp geldi.
Şu 5 liralık Komagene dürümler var ya. Onlardan getirmişler.
Ben çiğ köfte mi diye. Ama acıktığım için yedim. Çiğ köfte ve ayran. Ve o gün çiğ köfte bana çok iyi geldi. Aa, çiğ köfte bu kadar mı güzel miydi diye. Ondan sonra beğenmeye başladım. Ve şimdi çok beğeniyorum. Böyle çiğ köfte başladığım için benim için çiğ köfte akşam geç saatte çok güzel olacak bir şey gibi
Neden ki?
oldu.
Çiğ köfte 7/24. 7/24.
Geç saatte yemek yemesem daha iyi.
24/7. Always çiğ köfte.
Ama bu saatte yemek bazen çok güzel oluyor.
Çiğ köfteyle kola gerçekten yikes ya. Çiğ köfte kola yok yani.
Keyifli. O zaman başlıyorum. İşte bugün bu set kullanacağım. Şu an için çok bulgur ve esmer bulgur gibi bir şey mi? <laughs> Kahverengi gibi. Öyle. Bugün ilk defa yapacağım için böyle set kullanıyorum. Ama bunu başladıktan sonra sıfırdan yapacağım.
Oğlum çiğ köfte sabah da yenir ki. Burger.
Böyle set kullanmayacağım. Bak böyle bayağı ince ince. Bu kadar ince miydi?
<laughs> Her şey çok şaşırıyor. Çok çok şeker ya. <laughs>
İçindeki sadece bulgur değilmiş. Baharatları da kokuyor. Ve bayağı ince.
Evet.
Kısır yaparken bulgur var ya, ondan daha ince gibi geliyor.
Çünkü 30 tane şey var onun içinde.
Sonra su koyuyorum. 500 mililitre su koyuyorum.
500 mililitre su.
Ve 10 dakika dinlendirim diyor. Hemen su ardı.
Arkada kedi var. Abla çok Türkçe çok komik konuşuyor. Çok tatlı konuşuyor. Bu izlediğim en tatlı ve en komik yemek yapma videosu olabilir galiba ya.
İnce kestiği için mi? Tamam, o zaman 10 dakika bekliyoruz. Tamam, 10 dakika oldu. Domatesli biberli sos ve nar aromalı sos. Yani bu soslar. İlave ederek.
Uvu çiğ köfte.
İlave ederek. İlk defa duyuyorum bu kelimeyi. Ama koymak gibi bir şey mi? 5 dakika yoğurun.
Ben dedim niye şaşırdım anlamadım.
Yoğurun. Bu karıştırın demek mi? Böylece yeni kelimeleri öğreniyorum.
Oo, abla o çok önemli. Abla o çok önemli.
O zaman bunu ilave miydi?
Onu atlayamazsın.
İlave ediyorum. İlave
Bak.
ediyorum.
Ha, ilave etmek şey mi? Tek sefer değil. Mesela şimdi <laughs> az koyuyorum.
Hayır, hepsini ilave et işte. Nasıl anlamadım? Burada anlamadım. Burada communication error oldu. Niye geri aldı?
Ve
<laughs> Burada niye geri aldı?
yoğururum. O zaman 5 dakika başladı mı?
Something orada bir noppers öyle değil. Düzgününü unuttum. İlave ne? İlave etmek.
Ama 5 dakika çok az değil mi?
İlave doğru.
Çiğ köfteciye gittiğimde çok ama kocaman tencereyle oy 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 böyle <laughs> yapıyor ya. Bu kase biraz küçük geldi. Biraz dışarıya çıktı.
O kase de imkansız. Oy oy. Çiğ köfte.
Tamam, böyle.
Very pog ya gerçekten. Kedi çok tatlı.
Çok eğlenceli.
Bak oha, kediyi mouse'la sevdim. Gördün mü chat? Simülasyonda değil miyiz yani şu an? Kediyi de mouse'la sevdim bak. Çok tatlı dedim. What?
Çok eğlenceliymiş bu.
What the fuck?
Güzel ya.
Abla çok eğlenceli de onu 1,5 saat yaptığında hiç eğlenceli olmuyor.
Bayağı çiğ köfte gibi oluyor.
White people happy.
5 dakika az diye sandım. Ama yoruluyorum. Yoruluyorum şimdi. Oh. Kollar acıyor ya.
1,5 saat mıncıklama seansı. <laughs>
Şimdi bütün çiğ köftecilerine saygı duyuyorum. Ya çok
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten bunu aynısını ben de dedim. Mimine bile olsa o çiğ köfte videosundan sonra ben de felaket saygı duydum. Çok Kızım Melkolok'u da jet ski seansına yazar mısın? Oh yeah Mr. Krabs. Teşekkür ederim Melkolok 2 ay için. Seni de kalpleyip öpüyorum. Çiğ köfte etli mi olur etsiz mi? Yani iki türlü de bence farklı güzel ya. Ben etlisi de güzel. Ama etsiz daha hoşuma gidiyor benim ya. Valla benim yani.
yorgun bir iş ya bu. Çiğ köfteciler bütün günü, bütün günü değil ama
Son hali ne olacak? Oğlum bayağı iyi yaptı ya.
burada bakıyor. Ben yerde böyle bir şey yok. Böyle el şekilde.
Bulgur gibi oldu.
Bak işte bu çiğ
<laughs> Çok sevindi. Çok da. <laughs>
Bak işte bu çiğ köfte oldu.
Bro hadi
God damn.
Ya
bismillah.
Cringe Festivali adam. Teşekkür ederim.
ne güzel oldu ya.
Ya düşündüğümden daha iyi gözüküyor. Böyle usta yaptığı çiğ köfte gibi. O.
İşte bu çiğ köfte.
Bu arada ben Türkiye'ye geleli 4 sene oldu. Ama 4 senede yemekleri öğrenemedim.
Çiğ köfte videosu 2 gelir mi? Çiğ köfte videosu değil de bu ay içinde şu yalıtım falan işleri bitince bir de birkaç tane daha işim var aklımda. Onları hallettikten sonra Hatay sandık içi tutorial'ı izleyip yemek videosu yapmayı düşünüyorum annemle. Baklava falan. Ama ne zaman olur bilmiyorum. En yakın zamanda yemekle ilgili tek video planım bu, evet. <clears throat>
Ya zor geliyor. Ve <clears throat> bazen arkadaşlarım eve geldi. Ben bu sebzeyi çok seviyorum.
Ulan. Ana dürüm çiğ köfte de yaptı what?
Ve
Oğlum abla çiğ köfte sushi yaptı. Aa abla ama biraz saygısızlık yapıyorsun şu an. Kawaii kültürünü lütfen çiğ köfteye karıştırma. Kızım Beri, Hibiscus Lee ve Yuzara Sifsi yazar mısın? Jet Ski Festivali'ne. Teşekkür ederim Yuzaras, Beri. Öpüyorum ikinizi de. Çok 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 teşekkür ederim. Abi kawaii çiğ köfte yaptı abla.
Aa, çok tatlı oldu. Bunu da yapmak
Oğlum 24 senedir burada yaşıyorum. Bir kere bile neden aklıma benim gelmedi bu?
istedim.
Gerçekten uvu çiğ köfte yapmak.
Kedi patileri var. Bak böyle normal çiğ köfte.
Kedi patisi çiğ köfte mi yaptı? What?
Burada sushi çiğ köfte ve tavşan ve kedi
Gerçekten tam bir Japon'un yapacağı hareket bu arada.
patiler.
<laughs> Ve çok tatlı.
Çok tatlı oluyor ama bitmedi. <laughs> Ve burada kedi yüzleri var. Onları da yapacağım. Bu etsiz çiğ köfte ve ben etli çiğ köfte hiç yemedim. Şimdi dışarıda satmıyormuş. Güzel mi etli çiğ köfte? <laughs> Bu da çok tatlı oldu. Ya 8-10 kişilik bayağı var.
8-10 kişilik değil abla o. İmkansız.
İtadakimasu. O zaman normal çiğ köfteden başlıyorum.
Çatalla yeme.
Umarım tadı güzeldir. Düşündüğümden daha güzel. Çiğ köfte paket kullanarak çok çabuk.
Evet. Peki bu kanalda ne var? Yemek mi hep? Türk content. Türkiye'de what? Kanalı düşürülür. Evet. Itadakimasu. Evet, ilginç.